Evet, merhaba çocuklar. Bugün sizlere Yağmur ve Doruk'la beraber patlamayan balon deneyini yapacağız. Deneyin adı da
Patlamayan balon.
Evet, öncelikle malzemeleri anlatalım. Çok basit, herkesin evinde bulunan malzemeler. İki tane balonumuz ve bir tane mumumuz olacak. Birinci balonumuza sadece üfleyerek havayla doldurduk. İkinci balonumuzu ise birazcık su koyduk çeşmeden ve üzerine yine birazcık havayla beraber şişirdik. Gördüğünüz gibi iki balon da eşit büyüklükte. Önce mumumuzu yakıyoruz.
Bak bu patlamıyor.
Evet, Yağmur, yaklaştıralım balonu. Evet, <laughs> balonumuz patladı. Tabii ki bu beklenen sonuçtu. Ama biz size ne yapacaktık? Patlamayan balon deneyi yapacaktık, değil mi? Peki, devam ediyoruz deneyimize o zaman. Su doldurduğumuz balonumuz, tabii mumumuz sönüyor bu arada. Mumu tekrar yakıyoruz. Su doldurduğumuz balonu mumun üzerine koyacağız. Ve evet çocuklar.
Patlamıyor.
Patlamadığını gördünüz mü sizler de?
Ne şimdi?
Evet, patlamadı. Pekala, bunun nedeni nedir? Merak edenler oldu mu?
Evet.
Sence neden patlamadı Yağmur?
Bence bunun içinde su olduğu için bence.
Evet, peki o su ne işe yaradı? Onu açıklayalım.
Patlatmaması için.
Evet, içinde bulunan su mumun alevinden aldığı ısıyı yukarılarda bulunan suya doğru iletti. Bu nedenle de bu su dolu balonumuz patlamamış oldu. Kaloriferlerin odamızı ısıtma sisteminde de bu şekilde bir olay görüyoruz. Fen bilimlerinde bu konuya biz konveksiyon yoluyla ısının iletilmesi diyoruz. Bu deneyimiz bu kadar. Hepinize mutlu, sağlıklı günler.
Bye bye. Görüşürüz. Uyut.